Günaydın. Aşkım hadi kalk bak. Bizim artık yeni bir bebişimiz var. <laughs> Evimizde bir sene eksikti. Bunun bir, bir hikayesi var, size anlatacağım. Bu bir cüce tavşanmış. Büyümüyormuş. Ben bunu yavru zannediyordum. <laughs> üç yaşındaymış. Pişt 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 pişt.
Adı cüce olsun.
Ha? Çeşme olsun ya. Ya da şanslı olsun.
Çeşme olsun.
Ha?
Çeşme.
Çeşme mi olsun? Çeşme. Pişt, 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 pişt. Evet. Marul koyuyoruz. Patates koyuyoruz. Başka bir şeyle beslemiyoruz. Hadi ısır Gökhan'a. Isır Gökhan, ısır Gökhan. Pişt. Yüzüğüm kadarsın ha. <laughs> Yüzüğüm kadar boyu var. <laughs> Ay çok tatlısın ya. Merhaba Ankara. bir Eylül'de Allah ömür verirse, kısmet ederse Ayşe Aksoy Güzellik Merkezi'nde olacağım. Eğer siz de müsaitseniz beklerim. Afişi de paylaştım. Yazın notları bir kenara. Görüşürüz bir Eylül'de.
Alo, ben bu telefonu yolda buldum. Bir de arıyorlar.
Evet. Uzun süre bu gözlüğü takabilir. <laughs> Değil mi aşkım? Gözümden çıkarmam artık. Ay. Sakın demeyin başka gözlüğüm yok mu diye. Çok güzel değil mi aşkım? Biraz önce iltifat ediyordun.
Allah çok güzel.
Ona göre yazacaktı.
Herkes duysun, söyle.
Çok güzel.
Ha tamam. Bence de çok güzel.
X, X paketini getirdiğim zaman ben bunu
<laughs> Hello. Canım. Sıkıldın mı biz siz? Hı? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? <laughs> Ay, şu rujun güzelliğine bakın. Arkadaki de Eltim. Aşkım, biz eltiler olarak iyi geçiniyoruz değil mi?
Tabii ki.
Bir sorun yok, evet.
Çok şükür.
Bakar mısın? Rujlarımı beğendin mi Zehra?
Süper, harika.
Çıksın hemen e, göndereceğim aşkım.
Kesinlikle. İnşallah.
Pırıl pırıl parlıyor ya Rabbim. Çok seviyorum parlak ruj. Çok çok çok. Bunlara e, lip gloss deniyormuş hanımlar parlak olarak. Baksanıza, ben bana göre hepsi aynı. Hepsi benim için ruj. Ruj rujdur. Ben size şey gösterdim mi? Neydi onun adı? Nigar, ambalajı getirsene bir aşkım, sana zahmet. Bir takipçilerime göstereyim. Nigar'ım. Güzel bir swatch yaptım size. Dudağımda olan bu. Üstünde de bu var. Bu arada bunu her e, rengin üstüne sürebileceksiniz. Öyle bir renk bakın. Çok güzel, ne güzel parlıyor. Gerçekten çok güzel. Yani şunu şundan kesin almanız gerekiyor. Diğer parlaklardan da zaten aldığınız zaman üstüne sürersiniz. Bunu tek başına aldığınız zaman tek başına da sürebilirsiniz. Daha sade, daha doğal, sadece dudağım parlasın diyorsanız böyle kendi dudağınızın parlaklığı üstüne sürersiniz. Bekleyin azıcık, az kaldı. Beni özleyecek misiniz yoksa?
Özleyeceğim tabii ki.
Hı? Değil mi? Gökhan gidiyor, ben de yarın sabah çıkacağım yola. Ama bu hafta erken buluşacağız.
Evet, Perşembe günü gidiyoruz Göç'e.
Evet, Perşembe günü şahane bir tekneyle Göcek'te gezeceğiz hanımlar, böyle koy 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 üç beş gün. Oh, mis, kafamız rahat. Değil mi aşkım?
Evet sevgilim.
Evet ya. Şimdi ben bugün de Çeşme'de kalırım. Bu saatte yola çıkmam, Allah korusun. Eltim bana geliyor. Ben de kalacak Perşembe'ye kadar. Öyle. Aklın kalmasın aşkım, ben keyfim yerinde. Ben Ekim'de geleceğim.
Gel aşkım.
Aa, böyle dediğine bakmayın, yalan kız. <laughs> Her gün kavga ediyoruz. Bu hafta gel, bu hafta gel diye. Öyle söyleme aşkım. Niye öyle söylüyorsun? Hiç konuşası yok şu an, nefret ediyor ben. <laughs> Asla şu an. Şu an storyleri kapatayım diye gözümün içine bakıyor ama bende o enerji bitmez.